Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Grand Jimmy Real mı ne böyle bir oyun oynayacağız. GTA 5'in çakması gibi gibi bir şey yani, bir GTA 5'e benziyor. Ama arkadaşlar bir kanalıma bir abone olursanız bir de bir like isterim. Arkadaşlar abone olun. Lütfen abone olun ama isterseniz like atın, isterseniz like atmayın. Like benim için önemli değil. Sadece abone önemli. Abone olun sadece. Like isterseniz atın, isterseniz atmayın. Mortal Kombat. <laughs> Drink. Benim kafam bir tane geldi. Drink mi neydi? Selamünaleyküm. Benim de motorum arabam var ama şu an çağırmayayım, direkt buna bineyim. Aa, durun lan, oradan uçacağım. Dur. Hop. Uy, bam. Evin içine girdik. Ama birisi bize giremedi. Az kalsın motosiklet bize girecekti. <laughs> Şimdi gidelim direkt ana yere. Şura. Şu hani şey var ya arkadaşlar. Hani soru işaretiydi değil mi? Evet. O soru işaretine gidelim. Hop dur. Aa ben neden durdum ben? Buradan uçma yeri varmış. Oh. Esselamu aleyküm. Üf. Durun oğlum. Ahvin ya olmadı. Gel buraya. Drink. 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 Şu altın şeyi alalım. Buna oturabiliyor mu? Wow.
Gangster. Bir dakika. Dur lan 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 lan. Üf. Çok iyi. Beyninden bir beyni patlayacak. Kurşun direkt geçecek. Ama hiç farkında değil. Birisi aramızdan ayrıldı. Hatta aramızda bile değil. Korkusundan kaçıyor ama bir yandan anında bir delik olacak. Lanet olsun. O şuradaki araba güzel diyecektim, buraya bir çıkalım. Çık. Buradan da çıkar mısın? Çıkamıyorsun. Ah. Çıkmayı becerdi. Nice. Good. Oh, bomb. Evet, pompalı gibi adına. Hey hamburgerci. Abi zuri zuri dur. Bakın. İyi izleyin. Abi zuri zuri abi hamburger hamburger abi lahmacun lahmacun. Abi abi abi. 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 Artık bir hamburgerci yok. O gitti. Bam. Hadi uçuyor. Bunlar gangsterler. Ölmediler. Ben öldüm. Lütfen lanet olsun. Çabuk kaç. Aa! Ben askerdeyken komandoydum oğlum, siz ne diyorsunuz? Rambo benim arkadaşım da. Hadi hadi, ne haber? Cevap vermiyor. Kaçıyor musun? Lanet olsun. CJ sinirlendi.
Aa! Sarı rengini sevmiyorum ben. Ben moru seviyorum, mavi seviyorum. Neden moru seviyorum? I'm always come back. Ha! Kazadan oldu, kazadan. Kazaren. Arada yine yanlış dedim. Ablacım kaza oldu ya. Olur böyle şeyler ya. Abartma ya. Olur böyle şeyler. Allah Allah. Abicim olur böyle şeyler ya. Sen kafayı takma abicim ya. Abicim sana yanlışlıkla vurdum, öyle olur şeyler ya. Ablacım bak. Ablacım sana yanlışlıkla bir sıktım yani, yanlışlıkla olur ya. Abartma abla ya. Ablacım arabanı patlattık. Olur ya böyle şeyler. Patlayacak araba. Harbi patlayacak araba. Ne? Ne? What the dead? <laughs> Nasıl öldüm lan ben? Çok garipti yani. Dünyanın en değişik ölümlerinin sırasına girmesi lazım. Bro. Ben geldim. Wow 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 wow. Şimpanzini, bananini. Monkey monkey monkey. Buradan mermi diyorum, parayı alıyorsun. Oha yani böyle mi düşülür ya? Öyle de düşülmez be abi ya. Ben bu gezegeni anlamadım abi. Deyip hoş geldin yani saçma şarkı mı dinliyorsunuz? Kofi dumanmış. Duman mı ne? Bring uy. Adamın kafası sallandı ölürken. Oğlum ben öldüm, niye kaçıyorsun? <laughs> Bir tane film izledim. İnsanlar bir tane makine işte buluyorlar mı yapıyorlar mı ne? Oradan makine senden biraz kan alıyor ve senin ölümünü tahmin ediyor. Ondan sonra bir tane adam da deniyor. Gidiyor deniyor, diyor ki kağıt veriyor makine size.
Makinede de işte kağıtta da şey yazıyor. Neydi onda da? Paraşüt arızası yazıyor. Adam da zannediyor paraşütten düşüp öleceğini zannediyor.
Hey, come here. I have a job.
Sonra da bir gün voleybol oynuyor arkadaşlarıyla. Ondan sonra bir tane adam onun üstüne düşüyor. Adam anında parçalanıyor. Paraşütlü adam çok ağır yaralanıyor. Hiç kimin aklına gelmezdi lan? Abi Suriye yazıcı abi. Abi abi. Abi Suri Suri Azad Azad. Ben bugün abi. Oğlum Mor Icardi zannettim adamın adını. Icardi zannettim ya. What the